Herkese merhaba arkadaşlar. Gecenin Ucunda TV YouTube kanalımda hepinizi hoş gördük. Yeni bir videoyla daha sizlerin karşınızdayım. Videomuza geçmezden önce sizlerden bir ricada bulunacağım. Kanalımızı abone olup ve bildirim tuşunu açarsınız.
Samurai sword on my back.
Videolarımızı sonuna dek izleyip videolarımızı beğenirseniz bizi çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar.
Don't know how to act. Relax.
Gecenin Ucunda dizisi bomba gibi bir bölümü daha geride bıraktı.
Maybe you should relapse. Just kidding.
Yeni bölümde yaşanacaklardan anında haberdar olmak istiyorsanız o zaman gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Gecenin Ucunda dizisinin başrol oyuncuları Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu çiftinin sıcak karelerini ve haberlerini sizlere sunmakta olacağım arkadaşlar.
Stop, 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 stop.
O yüzden gözünüz kulağınız, tekrar ediyorum, kanalımda olsun. Hoşçakalın, iyi izlemeler.
Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop.